Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü videoda yapamadığım şeyi yapacağım. Buradan ben Poco'yla görev tamamladım. Hemen bu savaş kutusunu bir açayım. Bir şey çıkmadı. Tamam, buradan gelen altınla buradan ben bir Rosa'nın aksesuarını aldım. Hemen alıyorum. Neden gecikti anlayamadım. Tamam, aksesuarı verdi. Şimdi buradan gelelim, büyük kutuyu açalım. Açıyoruz. 102 yazdı, kesin vermiyor. Vermedi dediğim gibi. Jeton katlayıcı falan verdi. Neyse, şimdi biz ne yapalım? Biraz daha görev tamamlayalım. Ne varmış? Rosa varmış. Rosa ile hemen girelim. Çift girelim. Başladım hemen. Maça başlıyorum. Biraz da şu ekranı açayım, parlaklığını. Hemen açtım. İnternet niye böyle oldu? Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Ve ayrıca abone olmayı da unutmayın. 10 abone olmuşuz. Dünkü videoya 5 like gelmiş arkadaşlar saatte. Aa, bu bitki mi şey yapıyor? İlk defa gördüm cidden. Ama buradaki bitkiler farklı. Rosa yürüsene. Hemen bir win alalım. 8'lik olmuşuz zaten. Alamazsak ayıp olur. Değil mi arkadaşlar? Rico, Rico. Rico alırsın. Helal kral. Gerçi Mike'ı alamayacak bir şey de yok. Neyse, ben tüm maçı Rico'ya salacağım. Ben burayı dikeceğim. Bir daha olsun. Aslında zevkliymiş. Mükemmel. Güzel oldu ha. Bugün ses çatlaklığı olmayabilir arkadaşlar. Nedeni ise artık kulaklıkla video çekiyorum. Ne bileyim, denemek istedim. Dur Nita, dur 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 dur. Dur.
Bilmiyorum. Daha yeni test ettim biraz arkadaşlar. Ve ayrıca size demek istediğim bir şey var. Size vereceğim hesapta var ya, geçenlerde ne çıktı acaba? Tahmin edin. Cini. Cini çıktı, evet. Sezonda hani sezon bitmişti ya. Ben de oradan hemen baktım. Jetonum da var. Bir büyük kutu açayım dedim. Mega ile hiç uğraşmayayım dedim. Büyük kutuyu bir açtım. Cini. Keşke Max verseydi. Veya Crow. Dur dur dur. Aa, hiç görmedim. Ya AFK'yim deme ya. Ne oldu ya şimdi? Boş yere -6 yedik. Arkadaşlar bugün iki video olacak büyük ihtimalle. Çünkü söz verdiğim gibi bir video daha çekeceğim. Bunu tahmin etmiyordum çekeceğimi. Hemen bir gireyim dedim. Dersi bitirdikten sonra bir girdim. Dur dur. Dur, aksesuar ne işe yarıyorsun sen?
Neredesin?
Of, ne oldu şimdi ya? Yanıma düzgün adamlar gelmedi. İnternette kasıyor nedense bilmiyorum. Şimdi devam edeyim. Burada ne varmış? Elmas mı vardı? Evet, elmas kalmış. Görevi tamamlasak bile nereye kadar geliyoruz ki tüm hepsini? 600 falan tamamlıyoruz ya. Neyse. Buradan dükkan 47 dakika sonra yenileniyor. Hemen devam edeyim. Shelly geldi yanıma. Shelly ortaya dal, ben toplarım. Kanka sen ortaya dal. Benim internetim kötü. Arkadaşlar şu anlık kötü internetle uğraşıyorum. Yani internette kötü diyemeyeceğim. Normal herkesin evinde bulunan bir internet yani. Allah'ım yarabbim, niye bu kadar kasıyor ki? Arkadaşlar görüyorsunuz, zor şartlar altında video çekiyorum. Ben sizim, siz de bensiniz. Hemen devam edelim.
Bak ağaç diktim. Ağaç değil lan, ot diktim. Dur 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 dur. Neden ya, neden? Ya. Şöyle ablamız. Sen Pem'i alırsın, ne yapıyorsun? Bu neydi şimdi? Bu neydi ya? Aga Rosa iyicene düştü ya. Evet, diğer hesabımda bu manyak çıktı. Ben Genie ile Mr. B'yi hiç sevmiyorum gizemliler arasında. Ve onlar çıktı. Neredeyse hiç çıkmadım, hiç sevmediğim karakterler çıktı bana. Mesela ne gerek vardı? Bana sen Genie vereceğine. Onun yerine ben bir Mortis veya Tara isterdim. Mr. B yerine Max isterdim yani. Neyse hemen biraz daha oynayalım. 9 dakikada keseceğim. Hemen El Primo aynen sen dal kanka. Dur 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 dur. Bak gel gel sana da yapayım. Gel senin de başlayan olsun. Diyemedim ya. Gel. El Primo ne yapıyorsun kanka, zıplasana. Dur dur. Bu kötü oldu. Gel. Aksesuarın amacı sadece bu. Ot. Aslında yanınızda bir Sprout olsa iyi olur. Kardeşim de var. Onunla beraber iyi iş çıkartırız. Ama 12 7. seviye değil. 7. seviyede ot yiyordu değil mi? Aksesuarıyla. Dındırıdın, dındırıdın, dındır. Neden basmıyor ya? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bitirmişsin şarjını, altını yastığın altına koymuşsun. %7'ydi.
Niye internet böyle? Neden? Neden? Neden?
Vallahi ben oynamadım. Demek ki bozulmuş.
O değil de ben eksi yiyip duruyorum ya. Rosa aga sen nasıl oynuyorsun? Evet arkadaşlar hemen devam edelim. Ya neden internet bu kadar kötü ya? Bir saniye.
Dındırı dın dın dındırı dın dındırın. Dur arkadaşlar, biz kaç saniyelik ya, neden ya?
Baban nasıl sinirlendi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda böyle geçti. Rosa oynayamıyorum ben işte. Noob'um ben. Rosa noob'um. Görüşmek üzere. Bay bay.